Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte To Be Continued diye bir şey var. Bilmeyenler için açıklayayım. Videonun en kritik noktasında durduruluyor ve bizi merakta bırakıyor. Ee, bu videoda şey, bu videoda bunları izleyeceğiz ama bazı yerlerde çok kötü şeyler çıkabilir diye korkuyorum yani. Bilmiyorum, hiç bakmadım. Şunu yanlışlıkla öyle bırakmışım. Hiç bakmadım. Şimdi sizinle birlikte bir bakalım. Şöyle azıcık sesi açayım. Aslanlar çok güzel. Bak bir tane daha aslan. Ne yapıyor? Adamın işi bitti. Aa, acaba ne oldu? Çok merak ediyorum şu an. Aa, bir tane at otlanıyor. Adamın elini kopmuştur kesin ya. <laughs> Çok güzel. Çok masum bakıyor. Siz bunu anlamamış olabilirsiniz. Yani anlayanlar anladı. Pokemon Go'da bir tane şey var. Onlar ne deniliyorsa bir tane Pokemon var. Onun şeyini yapmış kurbağasına. Bir tane goril. Çok şokta kalmışlar ama cam var aralarında. Ha, bu da bir şey olmamıştır. Ko- kopartmıştır sadece. Oo, kurt köpeği iyi acıtır. Adamın elini kapıyor. Gerçekten merak uyandırıcı. <laughs> Çok güzel döndü. Ne olacağı belli, yere konacak. <clears throat> Koyunlar adama tekme attı yani. Bunda bir şey yok ki, adam ölmeyecek. E, Tobi Continued. Yok. Olmamış. Ondan sonra belli zaten. Adam hastaneye falan götürülmüştü. Ne? Oo, Jaguar. Jaguar mı çita mı ne? Arkasından koşuyor. Oo, çok merak. Devamı daha deminki videonun devamını çok merak ediyorum. Ada, acaba adama ne yaptılar? Bu köpek de yani yere düşmüş. Bunda Tobi Continued bir şey yok. Hı.
Evet, bir tane köpek. <laughs> Çok güzel düşüyor. Oo, götü kalktı. Ters takla atıyor. E, bunda bir şey yok. Kafasını vurur. Siyah kedi. Emek fırlayınca o da fırladı. Bunda yine bir şey yok. Yine dört ayak üstüne düşecek. Kediler dört ayak üstüne düşer. O ne lan? Üstüne atlarsa çok korkarım. Yok ya, kameranın üstüne atlarsa daha çok korkardım. Onu itersin falan, bir şey olmaz. Köpekler kapışıyor hangisi inecek diye. Aa, ka- kardeşini itti. Kötü köpek. Püh. Kardeşini itti ilk önce geçmek için. Allah Allah. Sinirim bozuldu. Bu ne? Ham- hamster. Bizde de vardı eskiden. <laughs> Uçuyor. Gerçekten merak ettim. Ne olacak? Ona mı çarpacak? Ne olacak? E köpek uyuyacak mı? <laughs> Çok güzel oldu ama devamında uyur. Yani uykusu varsa. Pitbull, aa Pitbull'lar <laughs> şey savaşırken o geldi. Tam çok hızlı geçiyor videolar. Açıklayamıyorum. O ne? Zıplayan bir şey vardı. Adı neydi? Oydu. Ama adam o da çok kuvvetliydi. O hayvan çok kuvvetli ama adam bir koydu yere yapışacak. Ama çok merak edilmez. Kalkıp yine vurursa vurabilir yani belki o hayvan. Evet, parası alıyor. Gerçek kedi de oradan bakıyor, bana para verin diyor. Yok, burada bir şey yok. Komik gelmiş olabilir ama bana komik gelmedi. Please Supreme. Arkadaşlar ben Tope Çonti'lik bir video daha izleyeceğim. Yani birlikte izleyeceğiz. Birazdan görüşürüz. Arkadaşlar diğer bir videoda karşınızdayım. Evet, buz okeyi. Ne oldu? Top attı. Top attı. Yani. Yok ya, o kadar bir şey yok. Bir göbeğinden vurur, yaralanır. Belli belli. Kötü. Bak bu adam korkuyordu, uuu yapıyordu.
Yok olmamış. Yumruk atacağı çok belli. E aşağı iniyorlar. Arkadaşlar ben daha güzelini bulup geliyorum. Arkadaşlar başka bir videoya geçtim. Bu bence daha güzeldir. Kaza olacağı çok belli. Çok uzatıyorlar. Ama belki daha iyisini yaparlar. Adama çarptı yani, bu da belli ki. Olmaz yani, bana daha güzel şeylerini yapın. Oo, arabaya kafa attı. Bak bu bu topu çöntüğüneklikti. Arabaya kafa attı, ondan sonra arabanın sahibi çıkıp dövecek mi yoksa yoluna devam mı edecek? Bak ben bunu merak ettim. Siz de ettiyseniz yorumlara yazın. Oo, motosikletli öldü. Çok iyi, çok hızlı geldi, vurdu. Bak. Yok, bunda bir şey yoktu. Küçük bir sıyrık. <laughs> Ben arabaya çarpacak sanıyorlar sanıyordum. Düştüler. Tamam, olabilir. Sadece düştü. Bayağı iyi vurdu. Ne oldu acaba ya? Adamlar iyi mi? Araba ters takla atmıştır bence. O küçük kırmızılı olan. Buna ne olacak şimdi? Hız yapıyor. Uf! Ters takla attı. Bayağı iyi uçuyor bak o. Ya bunda bir şey yok. Arkadaşlar. <laughs> Şimdi ben siz duymuyorsunuzdur diye bağırıyorum falan. Ekran komple salya oldu yani, tükürmüşüm ekranı. Şu ekranı birazdan silerim ben. Bunda yine bir şey yok. Heh. Yok yok, küçük bir kaza. Bir arabanın lastiği kopmuştur. Bu kamyon böyle ters takla atsa güzel olur. Aa, dediğim buydu. Ama çok gösterdi ya. Böyle yarık olsa güzel olabilirdi. Çok gösterdi bu.
Elektrik direğine çarptı. Dur. O düşecek de araba. Aa, arabalar da var. Arabaları ezebilir. O merak ettim. E yani bunda bir şey yok. Kabutu olur sadece hız yaparsa. Uf! Çok güzel vurdu. Çok hızlı vurdu. Araba yamulmuştur ya. Bence. Yok, bunda bir şey yok. Herhalde bu Tobe net videosunda hep arabalarla ele almış. Yine bir araba. Yok, bunda bir şey yoktu. Geri kalkar adam. Ben çok aksiyonlu bir şey istiyorum. Aha, bitti. Ee, bu da bitti. Arkadaşlar bir de ben videoyu bitirmeden önce size bir tane soru sormak istiyorum. Ee, ben bir tane video çekeceğim. Bu videoda sizin sorularınızı yanıtlayacağım. Bu yüzden de bana sorular sorun. Yani ne ol ne olduğunu bilmiyorum ama böyle uygunsuz sorularsa, kötü sorularsa almayacağım arkadaşlar, ama güzel sorularsa alacağım ve cevaplayacağım, tamam mı? Ona göre sorularınızı yazın. Yazdıysanız bu videoluk da bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.